Ölçülendirme yapımı. Ölçülendirme nasıl yapılır? Örnek olarak kopyalayacağım önceki çizdiğim şu resmi ve buraya aldım. Bu resim üzerinde yapmak istiyorum. Daha belli olsun diye farklı renk bir layer oluşturacağım. Hemen buradan sarı bir layer oluşturuyorum ve kapatıyorum. Ee, şu anda ekrana baktığım zaman yatay bir çizgi bulunmuyor. O yüzden yatay veya dikey doksan derecelik şu diğer çizdiğim şekilde almak istiyorum. Daha sonrasında bir de daireye ihtiyacım var. Daireyi de kopyalıyorum buraya. Şimdi öncelikle şöyle baktığımız zaman e, ilk komut, hemen şuradan tekrar bir iş sarımızı seçelim. Burada gördüğümüz ilk e, dimension, yani ölçülendirme biçimimiz yatay veya dikey. Örnek olarak şurada ilk çizdiğimiz resimlerden üç santim tıklıyorum. Bitiş noktasını tıklıyorum ve nerede durması gerektiğini. Bir daha enter'a basıyorum komutu tekrarlamak için. Tıklıyorum. Kendimi geri çektim. Aşağı aldım. on santim. Tıklıyorum. on santim. Peki e, burada şu anda ben bunu seçmeye çalışsam bu garip bir şekilde dikeyini ölçecek veya yatayını ölçecek burada. Ben bunu istemiyorum. İkinci de yatay olan e, şekli seçiyorum. Ve bitiş başlangıç noktasına geliyorum. üç santim. Hemen şeklimize de bakalım, bir kontrol olsun. Bakıyorum çizim doğru, üç santim. Diklemesine on santim olması gerekiyor. Bakıyorum on santim. Burasının dört santim olması gerekiyor. Bakıyorum dört santim. Peki bir yuvarlağın yarıçapı nasıl ölçülür? Ee, şurada gördüğünüz gibi bir çeyrek yuvarlağa bir ok gidiyor. Buna tıkladım. Yuvarlağımı seçtim. Ve istediğim bir yerde tutuyorum. Burada yuvarlağımın yarıçapı R olarak. R altı santim yarıçapında bir yuvarlak çizmişim. Burada bu gözüküyor. Bir de e, hızlı bir şekilde şöyle açısını bilmediğim iki tane doğru çizeyim. Şu şekilde rastgele çizdim. E, şu noktaya tıklıyorum. İki tane ucu değmemiş e, çizgi var. Ve bir tane mavi e, yay var. Önce yukarıdakine sonra da aşağıdakine tıkladım ve arada e, bana şeyini gösterdi. Kaç derece olduğunu. Tabi daha belli olsun diye ben sarı rengimi kullanacağım. Yine derecesi. Bu sefer dış derecesini gösterdi. Neden? İkisine bastıktan sonra içeride tutmak yerine dışarıda tuttum. İçeride tutuyorum. Bana derecesini gösteriyor. Ölçülendirme basit bir şekilde böyle yapılır.